Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta 1.0.5.0'da yeni gelen özellikleri göstereceğim. Öncelikle buradan başlayalım. Şimdi birincisi End Chest geldi. Ender Chest. Öncelikle bunlar geldi. Lan oha! Yuh be, yuh be. Bir dakika, şunu görüyorsunuz. Ender Kristal geldi. Yine buradan bir sürü farklı blok. Oha, hepsini tek tek bir tanıtacağım ya. Üşeniyorum. <laughs> Hey, ben senin gibi şey. Bir dakika arkadaşlar. Lan daha yeni gelen bir şey yok mu buraya lan? Şu anlık görüyorum. Bunlar var mıydı önceden? Yoktu. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz. Kardeşim geldi. Evet arkadaşlar. Gel gel. Mat araba. <laughs> Şimdi öncelikle şu bir. Ondan sonra. Aa, yine bir şey daha var lan. Ama ben aldım sandım, almamışım. Bu farklı mı? Yok, aynı. Aldığım şeyden iki tane. Bana ne? Size demedim arkadaşlar, bana. Görüyorsunuz, yeni gelen bunlar var. Ondan sonra şimdi şuna, oha oha. Hah, ben bunu nasıl size göstermedim. Şimdi emerald altın gold alalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Dın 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 dın. Bakın. Şöyle bir özellik daha var. En güzeli. Şimdi şunlar falan da geldi de. Heh, en iyi özellik bu arkadaşlar. Kanat bak bende duruyor. Survival'da uçabiliyorsunuz. Ben ne gösterecektim? Heh.
Bakın. Dın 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 dın. Allah belanı, nereye gidiyorum? Gitme. Lan! Oğlum kayboldu mu? Allah belanı vermesin. Neyse arkadaşlar, yenilikler bu kadar. Ben bir dahaki bölüme... Heh, bir de buralar böyle. Hayır. Gerizekalı kapanıyordu. Bir el Hunger Games atın. Ne en iyisi ben bir gireyim. Survival Games atmayacağız. Bounty Hunter mı ne atacağız? Neyse ben gireyim, sonra sizlere dönüyorum. <laughs> Fail oldu, olmadı. Neyse ben şimdi dönüyorum sizlere. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Hemen girelim. Ya bak. Ama sen salak, direkt zırh almadan gidiyorum. Ye mavi yine sevdiğim takım. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Lag var, lag. Aa, maça girer girmez maç bitti anasını. Ta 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 ta. Öl, geber, uç, gerizekalı. <laughs> Öl, geber, uç, gerizekalı. Uç. Ha bak benim saldırdığım orada. Ha bak bu bu. Ha. Ha bak bu bu. Bu bu bu. Ha bu bu. Ha bak oyuna giren ha. <laughs> Ne saçmalıyorum ya ben. <gasps> Şansımı ben. İlk açısı Diamond kılıç. Bir dakika, Diamond kılıç ve taş kılıç vardı orada. Ben neden taşı aldım Diamond aldıktan sonra?
<gasps> What? Oğlum kimseye bırakır mıyım ben bu lanet taş kılıç yaşa falan. Benim takımım nasıl olsa. Görüyorsunuz, bal dediğim böyle olur kardeş. Hoba gel. Sensiz olmaz. Oğlum sen benimle oyun mu oynuyorsun? Lag mı var? Ne var? Ama bunlar almayayım. Bunlar kalsın. En sevdiğim ok, oklarım onları, oklarım. Yemek candır. Bırakma kimseye hiçbir şey bırakma. Neyse ya, benim set çektik zaten neredeyse. Oh. Deve. Var değil mi benim demir ayaklarım? Bırak şunu. Lan oğlum sen... Şükür çıkabildim yola. Ölmek hiç istemiyorum. Tam 2.64 çıkacak derken ya fazla çıktı lan. Tamam o zaman. 1.68 1.64 çıktı. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara +1 yapın. Uy, adam olan gelsin bulsun lan beni. Adam olan dedim bak. Minecraft oynamayı bilen gelsin bulsun beni. Şimdi bulabilirler. Şimdi bulmasın. Adam olan bulmasın. Ha, gelin gelin gelin. Sanki ok yok lan bizde. Ve dın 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 dın. Ya ama o kadarı da olmaz he. Allah belanı. Kaç kaç, yemin ederim kaç. <laughs> Yemin ederim kaç nedir abi ya.
<laughs> Arkadaşlar, akıllı tavşan mama sesi geliyor %100. Bu video iğrenç oldu ama neyse. Kırmızıları yedirtmeyeceğiz ona. Uf, oradan vursaydım efsane olmaz mıydı? Kırmızılar geberin, ölün şerefsizler. Ben ne saçma. Bak lag olduğu halde vurmaya çalışıyorum adamı. Kıyamayacağım, kıyamayacağım. Kıyamayacağım ne lan? Çok şeyler saçma bu videoda. Neyse arka. Allah adam geliyor. Kaç kaç. Kıyamıyorum bu diamond kılıca. Aa bak efsane yer yapmışlar he. Kim yaptıysa. <laughs> Vallahi çok iyi yapmış. Neyse burada böyle kalsın. Bir yaklaşsalar şu mallar. Aha harbi ya, bak bizim adammış. Başka öbür adam olsaydı vuruyordum. Gel gel gel. Koruma var oğlum, koruma. Geberirsem ağlarım. Adamsınız lan. Uf. Vurdum galiba onu. Abi fuck ya lan bildiğin. Baksana oklar boşuna gidiyor bize. Ha beyler siz aynen öyle yapın. Siz öyle yapın. Ben böyle böyle yapayım. Kapayım buraları. Burayı da kapayalım da gelmesinler.
Allah bak aklımı çıkardım. Ben buradan kinnet çapı çakarım. Abi geldi kaç abi. Size yer yok kaçmaya bizimkiler. Allah belanı acımıyorum. Taktik. Taktik. Oğlum siz nasıl bir malsınız ya? Neyse arkadaşlar ben biraz ilerleyip sizlere geri dönüyorum. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Allah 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 Allah. Hücum hücum hücum. Yok böyle bir şey. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Yok böyle bir şey. Uf ölme. Allah'ını seviyorsan ölme. Bak lag sayesinde kurtuldum şu anda. Saklanıyorum. Evet arkadaşlar ben hemen kurtulup geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar evet bay bay.